Emmiler selam. Bugün size B M W'nin C E sıfır dört elektrikli serisiyle Adana'dan Mersin'e nasıl gidilir onu anlatacağım. Şarjımızı yüzde yüz yaptık. Kardeşimsin dedim, bir kahve içek çıkmadan önce kendimize. Gençlerle buluşup güzel bir kahve içtik. Şöyle hafiften de aydınlık olsun dedik. Çıkarken top speed gitmeye başladık. Top speed'i yüz yirmi beş yüz otuz bu arada arkadaşlar. yüz otuzdan sonra fingir diyor kendi kendine. Güzel yolda popom çok acıdığı için bir Nescafe bir sigara yaptım. Çünkü arka koltuk gerçekten çok sertti. Şarjımız yüzde dokuz kaldı. yüz kilometre geldik, zortladı motor. Şarj yeri arıyoruz kendimize. Kablomuz olmadığı için de fingir fingir geziyoruz. Bunun şarj tipi de A C miymiş neymiş, her yerde de yokmuş. Gerçekten bulamadık. Bir tane dükkan açtırdık. Şarj kablosu aldık. Gece tarifesi bu arada arkadaşlar. Motorumuz şarj olurken ne olur dedim yemek yemek istiyorum. McDonald's'a gittik. Bir cheeseburger gömdüm. Bir de Big Mac gömdüm. Kendime geldim. Bir buldum kendimi. Hop gözümü açtım, evdeyim. Eve geldik. Motorumuzu park ettik. Tabii ki de jetimizi aldık. Jetimizi aldık. Sahilde kardeş bu serbest deyince hemen bunu atladık. Sahilde kardeşime bir iki tur attırdım. Kapanışı da bu şekilde yaptık.